Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Node nodejs üzerinde Multer kullanarak dosya yükleme işlemlerini görüyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Npm init y dedim. Daha sonra hızlıca npm install save express diyorum. Npm install save cors dedim. CORS hatalarından kaçınmak için npm install save body parser diyorum. Npm install save nodemon dedim. Projemi sürekli yenilemek zorunda kalmamak için bir de son olarak npm install save multer dedim. Evet, ilgili paketlerim kurulduktan sonra projemize geçelim. Öncelikle hemen hızlıca server J S'imi oluşturuyorum. Ardından package JSON'ıma gelip diyorum ki ben start çalıştırdığım zaman nodemon server nokta J S'i sen benim için çalıştıracaksın diyorum. Daha sonra server J S'ime geliyorum. Constant H T T P dedim. Require H T T P dedim. Daha sonra constant app dedim. Require diyorum. App diyorum. Daha sonra diyorum ki constant server nedir? H T T P create server app dedim ve ardından son olarak server listen dedim. elli altı elli iki numaralı portta dinleyeceğini belirttim. Daha sonra hızlıca app nokta J S dosyamı oluşturuyorum. Öncelikle constant express require express dedim. Ardından constant body parser dedim. Require body parser. Daha sonra constant app diyorum. Express'ten app'imi alıyorum. Constant path diyorum. Require nedir? Path. Daha sonra constant cors diyorum. Require cors dedim. Ardından app'ime diyorum ki app nokta use diyorum. Sen neyi kullanacaksın? Body parser'ı kullanacaksın. Ardından Senin extended'ın false olacak. Daha sonra app nokta use diyorum. Nedir? Body parser'daki JSON'ı. Daha sonra nedir? App nokta use cors'u kullanacağını belirttim. Şimdi dosyalarımızı upload adında bir klasöre yükleyeceğimiz için bunu statik olarak dışarıya açıp ardından erişmemiz gerek. Diyorum ki express nokta static nedir? Path nokta join dedim. Bulunduğum directory name'i artı uploads dediğim zaman artık bunu e, gayet başarılı bir şekilde dışarıya açıyorum. Module nokta export app, daha sonra da app nokta use diyorum. Ardından request response ve next diyorum. Res nokta send server OK diyelim. Ardından npm start dedim. Görmüş olduğunuz gibi e, node daemon'ım çalıştı. Server J S'imi dinliyor. Şimdi localhost elli altı elli ikiye gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana server OK dedi. Şimdi öncelikle single upload J S adında bir JavaScript dosyası oluşturuyorum. Daha sonra diyorum ki constant multer require multer dedim. Tabi bir de e, U U I D kullanalım dosya isimlerimiz için. Şöyle yapıyorum. Tire tire save dedim. Nasıl kullanıyormuşuz? Şu şekilde. Şu şekilde kullanabilirmişiz. Evet, paketimiz kuruldu. Şimdi öncelikle constant dedim. Constant storage diyorum. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Multer nokta disk storage dedim ve ilgili optionlarımı sırasıyla tanımlamaya başlayacağım. Öncelikle benden destination istiyor. Nedir? Function dedim. Request, file ve callback çalıştıracağımı söylüyorum. Ardından callback dedim. Error'ları es geçiyorum. Yani diyor ki ben nereye yükleyeyim? Senin destination neresi? Upload dedik. Daha sonra benden file name istiyor. Bunun için de bir fonksiyon çalıştıracağımı söylüyorum. Request, file ve callback dedim.
Şimdi öncelikle constant unique name diyelim. Daha sonra U I D ve dört dedim. Bir tane e, unique bir I D oluşturduktan sonra callback'ime diyorum ki error'ları null geçeceksin. File name'in ne olacak diyor. Diyorum ki file'daki field name'in artı nedir? Benim az önce oluşturmuş olduğum unique name'in artı diyorum. File'daki orijinal name'i sen e, bunun için kullan diyorum. Daha sonra geliyorum. Diyorum ki constant upload dedim. Ne yapacağım? Benim multer'ımı opsiyonları nedir? Storage'im storage'dir. Eğer istersem file filter da kullanabilirim. Onu da nasıl kullanacağım? File filter diyorum. File filter diyelim. Hemen şuraya constant file filter dedim. File filter'da bir tane fonksiyon request'i alıyor, file'ı alıyor ve aynı şekilde callback'imi alıyor. Ben burada ne yapıyorum? Ups, şuraya şu şekilde. Ben eğer istersem burada if file nokta işte extension deyip ya da file'ın name'ini, mime type'ını e, ve benzeri gibi çeşitli özelliklerini kontrol edip e, bir filtre uygulayabilirim. Ama biz şu an uygulamayacağız. Null diyorum ve true diyorum. Bu da callback olacak. Ardından diyorum ki sen single bir tane file oluşturacaksın. Yani sana tek bir tane dosya yükleyeceğim ben. Peki bu bana nasıl gelecek? File adında bir e, anahtar değere sahip olacak şekilde gelecek diyorum. Daha sonra module nokta exports uploads dedim. Şimdi oluşturmuş olduğum single upload J S middleware'ını gelip diyorum ki ben şu şekilde app nokta post'la single file upload adında bir endpoint'im var benim. Ardından buraya request response'umu ve next'imi alacağım. Ardından ben ne yapmak istiyorum? Constant single file upload yapmak istiyorum. Require nereden?
Single upload dosyasının içerisinden. Şimdi geliyorum. Try catch dedim. Şuraya diyelim ki e, console nokta log bir hata oluştu dedim. Daha sonra single file upload'ımı çalıştırıyorum. Request'imi veriyorum. Response'umu veriyorum. Daha sonra da bir tane fonksiyon çalıştırıyorum. Bu da içerisine error'ları alacak. Diyorum ki if eğer error varsa, evet, if diyorum, eğer bir hata varsa console nokta log error dedim ve bu error'u yazdırayım. Eğer yoksa else, eğer herhangi bir hatam yoksa res nokta json diyorum. Request'teki file'ları gönder ve bunlara bir status kodu ekle. O da iki yüz OK olsun dedim. Daha sonra şunu kapatalım, kaydedelim. Postman aracılığıyla bunu test edebilirim. Şuraya da gelip uploads klasörümü ben oluşturuyorum. Çünkü onun kontrolünü yapmadık. Ee, eğer bu dosya yoksa, bu directory yoksa bunu oluştur şeklinde. Şimdi öncelikle geliyorum. Ee, body kısmında demişim ki file adında ben bunu alacağım. File diyorum. Ne olacak bu? File olacak. Select file dedim. Masa üstüne gidiyorum. Ee, şuradan bir tane resim seçtim. Ardından bunu post isteğiyle beraber gönderiyorum. Ve dört yüz dört not found dedi. Çünkü dedim ki single file upload olacak benim endpoint'im. Post isteğimi gönderdim. Görmüş olduğunuz gibi bana oluşturduğu dosya hakkında işte field name'i, orijinal name'i, MIME type'ı, destination'ı, file name'i, e, boyutu gibi çeşitli özellikleri verdi. Ardından upload klasörüme geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi e, bana dosyamı oluşturdu ve ismini de vermiş olduğum kriterlere göre düzenledi. Şimdi bir tane daha dosya yükleyelim. Bunu siliyorum. Tekrar farklı bir resim seçtim. Send dedim. Görmüş olduğunuz gibi diğer dosyamı da gayet başarılı bir şekilde e, upload edebildim. Peki bu upload ettiğim dosyaya ben erişebilir miyim? Hemen şunu bir şöyle yapalım.
Rename dedim. Şu şekilde bir ismini alabilirsem ismini aldım. Neymiş bu? P N G dosyasıymış. Diyorum ki localhost elli altı elli iki uploads, ardından P N G dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde U R L üzerinden de yüklemiş olduğum dosyaya erişebildim ve bunu da statik bir şekilde dosyalarımızı dışarıya açtığımız için başarabildik. Şimdi e, tekli dosya yüklemeyi yaptık. Bir de çoklu dosya yüklemeye bakalım. Onu da multiple upload J S adında bir dosya üzerinde yapacağım. Single upload kopyalıyorum. E, bütün özellikler tamamen aynı. Tek bir şey değiştiriyorum. Artık buraya single değil, ben diyorum ki bir tane array olacak. Bunlar files olacak. İstersen ben buraya işte e, maksimum kaç tane dosya yükleyeceğini de belirtebiliyorum. Şimdi beş diyelim şu şekilde. Daha sonra app nokta J S'ime geliyorum. Single upload değil, e, multiple upload dedim. Nereden? Multiple upload dosyası üzerinden ve şunu da aynen kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şunu açıklama satırı haline getirdim. Artık single upload değil, multiple file upload e, olarak kullanacağımı belirttim. Ardından geliyorum. E, gene aynı şekilde artık request'teki e, file'larım değil. Çünkü biz burada dedik ki e, bunları files olarak alacaksın. Yani ben artık request üzerindeki files'ları geriye göndereceğim. Endpoint'ime de single değil, multiple file upload dedim. Multiple file upload dedim. Files dedim. Daha sonra dosyaları seçiyorum. bir, iki, üç, dört tane dosyamı seçtim. Daha sonra send'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana eklediği dosyalar hakkında gerekli bilgileri verdi. Ve dosyalarımı gayet başarılı bir şekilde multiple olarak yükleyebildim. Şunu mesela alayım. Tarayıcıdan şu şekilde P N G değil galiba. JPEG. Neymiş bu dosyanın uzantısı?
J P E G'ymiş. J P E G dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde dosyama da erişebiliyorum. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.